Herkese selam gençler. Ben Özgür Yılmaz. Hepiniz kanalıma ve Pamukkale Üniversitesi'ne tekrardan hoş geldiniz gençler. Biliyorsunuz ki bu videonun şuraya gelsin birincisini çekmiştik. Yüzlerce yorum, on binlerce izlenme aldı. Geri gitsin. Arkadaşlar bugün ise o videoda göstermediğimiz buradaki öğrencilik hayatını, öğrenciler ders dışında etkinlik, faaliyet ne gibi şeylerle uğraşabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Yani daha çok toplulukları ziyaret edeceğiz. Daha sonra okulun kafesini, okul içerisindeki akışı sizlere göstereceğim. Çok fazla laf uzatmadan arkadaşlar, hazırsanız hıp hızlı hep beraber videoya geçiyoruz. Gençler şimdi arkamda Pamukkale Üniversitesi'nin havacılık topluluğu var. İlk olarak onları ziyaret edelim. Uçan kaçan bir şeyler var. Bakalım ne yapıyorlar. Bir gidelim bakalım onlara bir merhaba diyelim. Hepinize kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Biraz böleceğiz ama sizin işinizi.
Teşekkürler. Problem değil.
Arkadaşlar bu havacılık topluluğu. Uçan kaçan şeyler var. Üniversiteye geldiğiniz zaman bu tarz bir kulübe katılmak sizin için faydalı olabilir. Kanka kolay gelsin. Senin işini böldük.
Teşekkür ederiz.
Biraz bahsetmek ister misin havacılık topluluğu?
Tabii ki de. Ee, iki bin on sekizde kuruldu. Yani pandemi öncesi kuruldu. Daha yeni bir topluluğuz açıkçası. Pandemi sonrasında biliyorsunuz ki herkes eve kapandığı için birkaç şeyler yaşadık. O sıra sadece kulübümüzde üç kişi kaldı.
Bir aksaklığa uğradı işler.
Aynen bir aksaklığa uğradı. Sonrasında tekrardan toparlandılar. Ee, işte şimdi yeni alımlarımız var, yeni kayıtlarımız var. Şu an zaten standımız var yemekhanenin önünde.
Birinci sınıfa gelecek olan herkes izleyecek bu videoyu.
Aynen öyle. Hazırlık sınıfı ve birinci sınıfta.
Ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz?
Şöyle e, uçuş faaliyetleri düzenliyoruz. E, şenlikler olsun, uçuş şenliklerimiz oluyor. Oralara katılıyoruz. E, yarışmalar oluyor.
Şenliklerde hatırladığım kadarıyla böyle ödül şey, çekilişle birkaç arkadaşı uçurmuşlardı. Ben öyle hatırlıyorum, doğru mu?
Evet. Bahar şenliklerini uçurmuştuk. Red Bull mini uçuş günleri düzenledik.
Sizin kulübe direkt para vermeden de insanlar direkt gelip katılabiliyor değil mi? Aranıza dahil olabiliyor.
Kesinlikle öyle.
Eğitim öğrenimini de alabiliyor.
Kesinlikle öyle. Evet.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar havacılık topluluğu bu şekilde. Okul açınca artık ilgisi olan insanlar, sizler belki bir ziyaret edebilirsiniz. İsminiz neydi?
Mahmutcan.
Mahmutcan'da bulursunuz artık. Gençler şu an üniversitenin tam ortasında bulunuyoruz. Kampüsün tam ortasındayız. Burada çeşitli topluluklar var. Bu topluluklar ne gibi etkinlikler, ne gibi faaliyetler yapıyor? Öğrencilerle biraz konuşacağız. Topluluklar hakkında bilgi alacağız. Siz de geldiğiniz zaman bunlardan bir tanesi de kaydolabilirsiniz. Hazırsanız şöyle bir içeriye doğru girelim. Gençler bizi süper bir arkadaşımız karşıladı. Kültür, Fikir ve Sanat Topluluğu. Kafeste kısaltılmışı. Gel bir bakalım bunlar ne yapıyor? Abi ne yapıyorsunuz?
Biz tiyatro, müzik, resim ve e, spor etkinlikleri düzenliyoruz. Herkesi e, bütün etkinliklerimize bekleriz. Hatta bu akşam karaoke night'ımız var. Herkes davetli. Her, hepinizi bekleriz arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Elimi sallayamıyorum şu an, kusura bakmayın.
Arkadaşlar kafes topluluğu da bu şekilde geldiğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. Hadi devam edelim. Teşekkür ederim.
Gençler şimdi ise topluluklarda e-spor topluluğu var arkamda. Sizlerle birlikte onu ziyaret edeceğiz. Hatta oyun alanları da var içerisinde. Bir gelelim. Biraz bilgi alalım. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Ben Özgür.
Memnun oldum, ben de Veysel.
Arkadaşlar bu e-spor topluluğu. Kısaca Veysel bize bahsetsin e-spordan neler yapılıyor. Ondan sonra arkadaki yeri biraz ziyaret edelim. Sözü sana bırakıyorum.
Tabii. E, merhabalar, ben e-spor topluluğu Başkan Yardımcısı Veysel. Yaklaşık bir yıldır aktif bir şekilde faaliyet göstermekte. Peki biz topluluk olarak neler yapıyoruz? Daha çok sosyalleşmek için watch partiler düzenliyoruz. E, game night'lar düzenliyoruz. Aynı zamanda kampüs içinde turnuvalar düzenliyoruz. Bu turnuvalarımızı da okula gelen Red Bull Gaming Cup sayesinde yapıyoruz. E, bu Red Bull, evet, onu da arkada görebilirsiniz.
Onu da arkada görüyorsunuz arkadaşlar.
Ee, bu Red Bull Gaming Cup bize aslında çok iyi oldu. Antrenmanlarını yapan Valorant kadın takımımız Türkiye Türkiye'de katıldığı bir tane turnuvada Türkiye ikincisi oldu. İsterseniz size Red Bull Gaming Cup'ı gösterebiliriz.
Gençler burada ise benim okuduğum bölüm yani mimarlığında bir topluluğu var. M A P adı altında. Onları da bir ziyaret edelim. Kara kalem bir anı bırakalım oraya. Hep beraber. Size de kolay gelsin.
Merhaba.
Şimdi ben size bir kara kalem bir şeyler çizmek istiyorum.
Evet.
Sizin de topluluğunuzdan bahsedebilirsiniz bu arada. Ben o ara bir şeyler çizeceğim.
Biz Mimarlık ve Tasarım Fakültesi topluluğuyuz. Yani kısacası M A P diyoruz kendimize. Asıl amacımız Mimarlık ve Tasarım Fakültesindeki öğrencilerin birbirleriyle kaynaşmasını ve e, mimarlık bölümünün adına Denizli'de bir şeyler bırakmayı hedefliyoruz.
Mimarlıkla ilgili atölyeler düzenliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz aslında bu atölyelere.
Şimdi ben bir at arabası çizeceğim.
Görsünler sizi bir.
Özgür Yılmaz. Kimseninkini kapatmayalım. Biz asalım buraya. Teşekkür ederim.
Bence sen de M A P'ta
Biz teşekkür ederiz.
Gelecek olan arkadaşlarımız da tercih ederse tanışmaya gelebilirler.
sana da bekliyoruz.
Ona iz bırakmam için onu silemiyorum sonra ya.
Parmak izi bırakmak ıslak mendil var.
Bırak hadi bırak.
Her donanım var.
Hangi renk? Sarı.
M A P kırmızısı yap.
Şöyle fazlasını bir boşluğa bırakabilirsin.
Boya ne oldu? <clears throat> Nereye bırakalım?
Bahar dönemi tablosuna bırakabiliriz.
Tam şöyle ortaya.
Oğlum.
Büyük ihtimal o bant çıkacak, benimki gidecek.
Evet.
Onu başka bir yere bas.
<laughs> Bir yere daha bas bence.
Şu köşeye bas, köşeye bak, köşe boş.
Anı.
Teşekkür ederiz.
Islak mendiliniz vardır diye düşünüyorum. Umarım vardır. Teşekkürler.
Aa kamera. Merhaba kamera.
Gençler, burası da İyilik Üretenler Topluluğu. Şimdi burada daha çok sosyal sorumluluk projeleri yer alıyor. Ama ben çok fazla içeriğini bilmediğimden dolayı arkadaşlara sormak istiyorum. Arkadaşlar kolay gelsin. Mikrofonu size devredeyim. Topluluğunuzdan birazcık bahseder misiniz? Bu üniversiteye yeni gelecek arkadaşlara birazcık bilgilendirir misiniz?
Arkadaşlar topluluğumuz sosyal sorumluluk topluluğu. Ee, bunun yanında da kariyer olarak hedeflerimiz var. Geçen sene e, LÖSEV'de yılbaşı etkinliği yapmıştık. Bu dönem e, Down sendromu çocuklarla beraber Down Cafe'de etkinlik yaptık arkadaşlar. Ben geri kalanı hukukçu arkadaşlar benim, onlar devam etsin.
Daha sonrasında kariyer alanında da etkinliklerimiz var. Geçtiğimiz dönemde Facebook'un avukatı Kaan İlisu ile ilgili bir Zoom toplantımız oldu. Kendisiyle bir toplantı gerçekleştirdik. Onun haricinde beş kadın hukukçu, beş meslek adlı bir konferans gerçekleştirdik. Denizli Adliyesi'ndeki hakimlerimiz, savcılarımız bize katıldı. Onun haricinde üyelerimize yönelik aktivitelerimiz var tabii ki. Ayrıca liselere gidip kariyer tanıtımı da yapıyoruz.
Ee, şu şekilde aslında biz üniversitemizde kolektif bir iyilik hareketi başlattık. Sadece Pamukkale Üniversitesi'nde değil, aynı zamanda İstanbul Üniversitesi İyilik Üretenler olarak iki farklı üniversitede şu anda aktif olarak faaliyet göstermekteyiz. Sadece tek amacımız sosyal sorumluluk projeleri değil, bunun yanı sıra sosyal aktivite ve kariyer etkinlikleriyle de gelen her öğrenciye yetkinlikler katmaya başlıyoruz. Şu anda yüzlerce üyemizle Pamukkale Üniversitesi'nin en aktif sosyal sorumluluk kulüplerinden biriyiz. Aynı zamanda hukuk fakültesinin de en kalabalık topluluğuyuz şu anda. Yaptığımız etkinliklerde arkadaşlarımızın kendi ilgilendikleri alanda uzmanlaşması için faaliyetler gösteriyoruz. Çok teşekkür ederim.
Gençler bana da bu arada topi top ısmarladılar.
Topi Top her zaman ikramımız şöyle. Bu videoyu izleyen altına yorum yapan yüz kişiye de Topi Top.
Açması zor oldu ama <laughs> duydunuz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Size kolay gelsin diyorum. Umarım size de katılanlar olur aramızda. Görüşürüz, sağ olun. Hadi bir devam edelim bakalım neler varmış. Gençler bu arada okulda da bahar şenliği gibi etkinlikler de yapılıyor tabii ki. Okulun düzenlediği etkinlikler oluyor bunlar. Ben bir kere katılmıştım. beş gün boyunca sanatçılar geldi. Çok güzel güzel bir ortam vardı. Şimdi biz biraz ara verdik çünkü tripodumuzun şarjı bitti. Onu bir halledeceğiz. Bir batarya işi. Berke de bu arada edit, video çekim her türlü işte ona da ulaşabilirsiniz. Onun iletişim bilgilerini de aşağıya koyacağım. Arkadaşlar hemen bunu halledip siz oraları görmeyeceksiniz. Hop diye devam edeceğiz şimdi. Arkadaşlar burası da paü Maker topluluğu. Daha çok elektrik, elektronikle ilgili şeyler yapıyor. Şimdi onların da yanına gidelim. Neler yapmış bakalım. Yarışmalara katılıyorlar ama kendileri anlatırsa daha da faydalı olur sizler için.
Evet, biz Pamukkale Üniversitesi Maker topluluğuyuz. Daha önce de e, birçok yerde derecelerimiz var. Boğaziçi olur, Gebze Teknik olur.
Sumo robotlar yapıyoruz ve sumo robotlarla yarışmalara katılıyoruz. Arazi aracımız da var. Yani e, mühendis arka...
Bunları savaştırıyorsunuz değil mi?
Aynen aynen. Pist içinde bunlar birbirini atmaya çalışıyor pistten. Sensörlerimiz var, Arduino'muz var. Atölyemizde kendimizi geliştiriyoruz açıkçası.
Arkadaşımız bir önceki videoyu izlemiş geçen sene. Bu sene de bu videoya da dahil oldu. Bu şekilde arkadaşlar geldiğiniz zaman burayı da ziyaret edebilirsiniz. Gençler, ilk videoda göstermediklerimi de bu videoda göstermeye çalıştım. Pamukkale Üniversitesi'nin sosyalliğinden sizlere birazcık bahsetmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like at, kanala abone ol, bir şeyler yap. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Nasıl oldu?
Güzel oldu.